Birkaç darıdan sonra tekrar Çatalhöyük'e geldik. Ama muazzam bir müze yapmışlar. Daha girişteyiz ve karşımız böyle bir yer kaplıyor. Her türlü bilgiye buradan ulaşabiliyorsunuz.
Mastodonlar buzul çağının sembolü haline gelen hayvanlardı. İnsanlar ise bu dönemde mağaralarda ya da kendi inşa ettikleri basit barınaklarda büyük avcı toplayıcı topluluklar halinde yaşıyorlar.
Gezimize devam ederken bizi böyle bir yer karşılıyor. Burada panoramik bir görüntü. Tabii buradaki buluntuların bir kısmı gerçek değil. Bitki örtüsü. Burası da 3. galeri. İlerlemeye devam ediyoruz. Burası 4. galeri. Evet, bir galeri daha. Şimdi Çatalhöyük evini deneyimleyelim. Merdivenlerden aşağı iniyoruz. Bir galeri de buraya yapmışlar. Genelde böyle damdan dama geçiliyordu. Girişler içerideki galerileri gezdikten sonra burayı takip ederek karşı tarafta kubbe görünüyor. Kazı alanı, kazıların yapıldığı yere gidiyoruz. Bir önceki ziyaretimizde gezdiğimiz hiçbir yer yoktu. Sadece karşı taraftaki kazı alanı vardı.